Evet arkadaşlar, bugün Onvo 11 kutu açılışı yapıyoruz. Kutumuzdan scooter'umuz ve kutu içinde şarj kablosu ve şarj aleti çıkıyor birer adet. Ve bir çanta içinde alyan takımı ve İngiliz anahtarı var. Bir de kılavuz var ufak bir şekilde. Evet, kurulumu çok kolay arkadaşlar. Kelepçeyi aşağıdan çekiyoruz. Yukarı doğru kalkıyor hemen. Bunu boyunu kendi boyumuza göre ayarlayabiliyoruz. Burada bir kelepçesi var. Evet. Kontak anahtarı var arkadaşlar. Onu çevirdiğimiz zaman ekrana ışık, kırmızı bir ışık geliyor. Voltajın gücünü söylüyor. Şu an 51.6. Güç düğmesine uzun bir şekilde biraz basıyoruz 2 saniye boyunca. Ekran açılıyor. Bir adet korna. Cihazda ışıklar, sinyal ışıkları, sol sağ. Şöyle göstereyim. Arkada stop lambası. Sıktığımız zaman yanıyor ve ışıklar zaman açtığınız zaman ışıkların tuşunu sürekli yanıyor arkadaki stop lambası. Kapattığınız zaman sönüyor ama frene basınca flash şeklinde o stop lambası yanıyor.
Şu şekilde açtığınız zaman ön far ve arka stop lambası sürekli yanıyor. Tabi bu şarjdan yiyor. Ona göre gündüz vakti mesela kapayıp bataryadan tasarruf edebilirsiniz. Şimdi gaza basıyoruz arkadaşlar, burada mesela gitmiyor. Bunun nedeni ilk fabrikadan çıktığında bu alet size ulaştığında ilk 3 kilometre boyunca elinizde sürmeniz gerekiyor. Yani bunu illa dışarı çıkıp sürmenize gerek var mı bilmiyorum. Hani elde tekerleği elde çevirerek yapabilir misiniz bilmiyorum ama biraz zor olabilir. 3 kilometre yani motor tekerinin dönmesi lazım ki gaz alabilsin. Yani bu detayı ben de bilmiyordum ilk aldığımda. Bu ikinci alışım diğer motorda. Onu yetkili servisinden öğrendim. Size de aktarayım o bilgiyi. Bunun tabi P değerleri var. Şu an bu fabrika çıkış olarak 25 kilometreye ayarlamış, devlet tarafından yasak geldi. 100 kilometre hızla giden bir scooter bile alsanız 25 kilometre sınırlama, yani 50 milyar bir scooter'a niye verirsiniz o zaman? Yani 2 milyarlık bir scooter dururken. Ama bunun hızını 25'ten 40-45 arasına çıkabiliyor kendi beyin gücüne bağlı olarak. Bu şekilde sinyal lambalarını da göstereyim arkadaşlar. Sol ve sağ olmak üzere ve altta sürekli olarak led ışıklar yanıyor, yanıp sönüyor. Farları açtığınız zaman. Kontak anahtarıyla çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi anahtarı sokmadan makineyi çalıştıramıyoruz. Arkada bir ayaklık var. Bu şekilde durabiliyor ve arkada önde çift amortisör var. Birer tane. Makine göründüğü gibi değil. Olduğundan çok yüksek normal skuterlardan ve bayağı da geniş bir, herhalde 30 santimi vardır genişlik açısından. Boyu da oldukça uzun. Tekerler tabi dolma değil, şişme. Hani patlayabilir mi? O yüzden çok konforlu, patlayabilir mi bilmem ama benim bir scooter benzinli motorum var. Normal şeylerle bisikletim de var. Onlarla kıyaslayamam. Oldukça sert ve dubleye benziyor. Yani motorlarda olan tekerin aynısı ama tabii çap olarak 10 inç küçük. Bunun diğer özelliklerine geçmek istersek 500 watt gücünde alet. 48 volt 10 amper.
Şu an için genel bilgiler bu şekilde. Başka diyebileceğim bir şey yok. Tekrar P değerleri için bir videoda çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.